Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İkea turu yapacağız. Yani rahat bir yıldan fazladır gitmiyorum. Pandemi dolayısıyla tabii ki. Şimdi hafta sonu yasağı da komple kalktığı için, saat yasakları da kalktığı için. Bugün de ayın kaçı? Saatinde yazmıyor.
Gördüm.
4'ü. 4 Temmuz. Saatlerimiz de şu an 4. <laughs> Yani gidelim birazcık bir bakalım. Yani çok böyle alacak bir şeyim yok ama gezmek istiyorum. Bakmak istiyorum. O yüzden gidelim dedik. Zaten bugün pazar. Bu arada <laughs> apar topar çıktığım için evden hiç makyaj falan yapamadım. O yüzden tipim birazcık kayık. Kayık dedim yani şöyle işte makyaj falan yok. O yüzden <laughs> dedim ki fazla kendimi göstermeyeyim. Ikea'ya göstereyim öyle yırtarım falan diye düşündüm. Neyse tamam. Tekrardan Ikea'da görüşürüz o zaman. <laughs> Geldik. Ça ça ça.
Oha.
Ne?
Sıraya bak Decathlon'a giren sıraya.
O zaman Ikea'da da sıra olabilir mi?
%100.
Bence %99.9.
Sen şuraya.
<laughs> Böyle olacağını tahmin ediyordum zaten de.
AVM giriş kuyruğuna bak.
Evet. Çok güzel. Yani ne olacaktı ki zaten bu beklenilen bir sonuçtu. Kimse şaşırmasın bu kuyruklara. Yani herkes artık yani sıkıldı. Şu an ben nasıl Ikea'ya gitmek istiyorsam benim gibi bir sürü insan var. Hey. Geldik şimdi. Hazır mısınız? Tamam, hazırsınız. O zaman let's go. Sıradayız. Sıra olması biraz üzdü ama bunu bekliyorduk zaten. Ufaktan başlıyorum size çekmeye.
Güzel değil mi? Tam benlik.
Şunlar zaten moda oldu bayağı.
Of. Ama ne güzel bir şey yani.
Bunlar da tabii bayağı moda oldu. Her yerde var. Ne çok güzel. <laughs> Ne kadar?
1000.
1000 TL. Tamam ya, alırız gel.
Ya şunlardan bak.
Evet. Burası çok güzel. Bak balkonunu göstereyim size. <laughs> Böyle. Bunun içerisi çok güzel düzenlenmiş. <laughs> İçerisi çok güzel. Efendim. <laughs>
Hayalimdeki koltuk.
Kaç yaşından sonra? 60.
70 yaşından sonra, emekli olduktan sonra.
70'ten sonra. <laughs> Evet.
Değil mi? Ama şey çok rahatsız.
Ha, bu rahat değil o zaman.
Bunların şeyleri var, ben şunlar ama.
Hangileri?
Ha.
Benim ayağım yere değiyor ama ya böyle.
Rahat edemedin o zaman onu.
Çok canım abi.
Bu sandalyeler çok güzel.
Şu an yedim.
<laughs> Aa, şunlar çok güzel baksana.
Abi bu kadar alçağa ne gerek var?
Tam bahçelik ya. Sandalye. Bizim de bahçemiz var yani. <laughs> O mesele.
O mesele.
Neyse. Güzel. Ha şunları diyorsun. Bak bak şu rahat konforlu olur. Hatta şu da ha şu tamam.
O benim diyorum.
Bu. Evet. Bu çok konforlu.
Aha işte bu.
Evet evet. Bu bayağı konforlu.
1 euro 10 dakika fazla değil. 10 dakika 1 euro.
Aynen öyle. Güzel. O zaten 1150 TL. <laughs> Le le le. Demir. Plastik değil. Çok güzel bunların renkleri. Bardak altlığı. 6 adet. Çamaşır odasına düşündüğümüz şeyler bunlardı aslında. Sadece bu renk değildi. Benim kafamdaki renk. Ama tamamen bu şekilde planlamıştık ama hayır, siyah ya da böyle beyaz.
Ne renkte? Eflatun mu?
Komple beyaz olsun falan istiyordum ben.
Niye?
Daha ferah olsun diye.
Çok çabuk kirleniyor ama.
Ama fiyatlar 35 TL, şu anda bunu alamayız. Ama bir gün mutlaka alırız. Değil mi?
Ya bir de küçük olmasını satayım. Ne sığacak ki bunun içine? Ne koymayı düşünüyorsun yani?
Ivır zıvır. Amaç zaten o tatlım. Küçük bir balkon göstereceğim. Manzarası da çok güzelmiş canım. Hatta şurada penceremiz var.
Bizim Bağcılar değil mi?
<laughs> Bağcılar.
Göztepe.
<laughs> Bayrampaşa. Yani böyle küçük. Şimdi 35 metrekarelik bir evi göstereceğim size, bakın. Burası balkonu. Böyle kullanmışlar falan. Şunlar zaten mantıklı. Çok mantıklı. Şöyle ayakkabılık. Şöyle. Bak burası ayakkabılık. Şurası zaten giriş olarak anlatmaya çalışmışlar herhalde. Burası da banyo. Abi Ikea'nın yaptığı her şey mi güzel olur ya. Ya ben şu plastik yapmak istemedim işte. Aa şu beyazlar. Ama yok ya, görüntüsü güzel değil.
Mesela şunun içine bakalım. Şunların içine bakalım. Bayağı kurgulamışlar ya. Çok iyi abi. Çok iyi. Mesela çok mantıklı. Çok iyi. Ondan sonra ay merhaba. Sonra yatak odası. Burası tam 35 metrekarelik bir ev işte.
Yatak odasından sonra AVM'ye çıkıyoruz.
<laughs> Sonrasında yatak odasının AVM'ye, evet. Favori mutfağımı çekeceğim size. Bunu küçültemiyoruz mu? Yok. Küçültemiyoruz. Çok iyi değil mi ya? Bizim evin tamamı. <laughs> Mesela şu olaylara bayılıyorum. Üstü nasıl kullanmışlar? Ha, sadece kavanoz var. Altta çekmece, kaşıklık falandır bunlar. %90 olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi şunlardan yaptırmamız lazım ya.
Evet. Burası temizlik. Altta çöp kovası. Aynen şöyle. Biz de mutfak dolabını yaptıracağımız için şöyle vitrinli bir şeyler yaptıracağız. Zaten size göstermiştim Instagram'da. Çizdik biz modeli ama bir türlü icraatı dökemedik hala ustayla ilgili. Birkaç bir şey var. Ondan sonra yapacağız işte. Ha, burasıymış kaşıklık kız. Güzel yani. Güzel yapıyorlar. Zaten kocaman alan. Ha, burada da bir ada mutfak. Ya zaten bu ada mutfak diye geçiyor. Dur. Aynen. Güzel güzel. Ama bu parça parça bayağı para ediyor işte bunlar. Şöyle. O yüzden ben ilk başta böyle tahtadan yaptıracaktım. Sonra kabarma riski çok olduğu için bu tarz mutfaklarda vazgeçtim. Riske atamazdım kendime. O yüzden yani böyle tahta kullanmayı falan düşünüyorsanız ancak ada mutfak tarzı şeylerde kullanın. Kullanımı çok çok zormuş. Çünkü yani ufacık bir suyla direkt kabarabiliyormuş bu tarz mutfaklarda. Yani bunları düşünerekten ahşap tezgah kullanmayı tercih edin. Musluklardan istiyorum. Şöyle gold. Banyoya ve mutfağa. Kulpları da şöyle gold istiyorum. Yine aynı şekilde moda olan.
Burası böyle oldu da burası niye böyle saçma?
<laughs> Ya sen Ikea'dan daha iyi bileceksin tatlım. Sizce bu nevresim takımı nasıl? Bir de şu var. Hoşuma giden.
Şöyle 200 TL'ye düşmüş. Bu düşmüş herhalde sadece ve şöyle güzel dikişli olanlardan. Yastık kılıfıyla birlikte diyor yani herhalde bu ikisi sadece. Çarşafı yok burada %90. Ama ben efendim.
%100 polyester yazıyor. <laughs>
Ha? <laughs>
Çok biliyorum ben ya.
Ya pislik yapma. Şunlar da bütün influencerların evinde olanlardan. <laughs> Yani neyse bir şey demek istemiyorum. Şimdi 55 metrekarelik bir evi gezeceğiz. Hadi bakalım. Hazır mısın? Çocuk odasından giriyorum. <laughs> Şöyle. Bayağı küçük ama burası.
Oyun oynayabilirim şurada.
<laughs> Saçma. Şöyle. Çık şuradan. Ya Vedat döverim seni. Kıyafet dolabı bu, evet. Burada neler var? Ne olarak kullanmışlar? Oyuncaklarını herhalde oyuncak alanı olarak kullanmışlar. Korktum. Neyse böyle işte. Şimdi çocuk odasından çıktık ve hol burası. Şöyle kullanılmış holde. Bir dolap yapılmış. İşte ben bunu çok istemiştim de yapamadık, olmadı. Kiler yaptırdığımız odaya olmadı yani. Sığmadı. Güzel. Hol böyle devam ediyor. Buradan hemen solda banyo var. Duş perdesi kullanılmış burada. Bize biri çıkıyor falan. <laughs> Ya burada pek bir şey kullanılmamış. Şurada çamaşırlık var. Sepetler işte beyazlar renkleri olarak ayrılmış. Bence çok kullanışlı değil mi? Güzel yani.
Ne yapıyoruz? Buradan içeri mi atıyoruz?
Ha, evet.
Yoksa böyle mi?
<laughs> Aynen. Helal. Kapağı açabiliyorsun. <laughs> Ya saçma. <laughs> Aferin sana.
İstediğini bulamıyormuşsun. <laughs>
<laughs> Şöyle kullanılmış.
Şöyle de bakalım. Evet. Buradan da çıktığımızda ne kaldı? Yatak odasıyla salon kalıyor herhalde. Böyle bir vestiyer tarzı bir şey yaptırmışlar. Düşünülmüş yani. Düşünülmüş. Sonra yatak odası. Yani yatak odası buz mavisi, hiç sevmem tonları. Yani kasvetli. Şöyle. Çok güzel. Aa bak şurası güzel, mantıklı. Kitap okuma bölgesi. Başucunda. Şöyle. Dolap içleri. Işıklı. Güzel. Bakın burada ne var? Burada çekmeceli. Ve bütün dolapların içinde doldurmuşlar ya. <laughs> Gerçekten.
Düşman işte.
Evet evet. Birebir göstermek için. Sonrasında son olarak salonumuz kaldı. Şimdi salonu nasıl dizayn etmişler ona bakalım. Şöyle ufak bir masa var. 4-5 kişilik.
Şu olay çok önemli.
<laughs> Yok, şu olmadan olmaz.
Yani bunlar olacak.
Şunlar olması lazım.
Aynen. Çay, şeker, tuz var.
Mutfak ufak. Bayağı ufak. Benim mutfağım kadar falan. Aynen benim mutfak kadar bir alan var burada.
Bizim mutfak şu kadar işte.
<laughs> Amerikan mutfak tarzı zaten ya. Şöyle ufak bir balkon. Mimarcıları artık mimaristlerim nedir? Sonra şöyle. Ahşap tarz kullanılmış salonda. Zaten salon ufak. Tek bir tane üçlü koltuk sığmış. Başka bir şey sığmamış buraya. Yani sığar da aslında ama farklı şeylerle kullanmışlar. Ya burası 55 metrekarelik bir ev işte. Amerikan mutfak tarzı yapmışlar.
Buraya misafir geldim, nerede oturacak?
Az önce onu söyledim biliyorsunuz. <laughs> Sadece üçlü koltuk sığmış yani buraya. Neyse. Balkonda ben şuraya düşünmüşler. Kim düşünüp çizdiyse bence 55 metrekarelik bir ev için güzel.
Ne güzel ya.
Bence çok güzel. Saçmalama. Benim 55 metrekarelik bir evim olsa ben hiçbir şey sığdıramazdım. Yani bak mantıklı yani.
Yani şunun yerine L koltuk koyması daha mantıklı bence.
Ya hayır. Bence tamam okey şu olmamış ama. Şu çok kaba gelmiş yani. Bunun yerine şuraya kadar koltuk gelebilirdi. Türk aklı işte ya. Misafir çok gelir falan.
Tabii.
<laughs> Tamam hadi çıkıyoruz. 55 metrekarelik evi de bitirdik. Dur size son şöyle detaylı balkonu da göstereyim.
Tamam. Şimdi çıkabiliriz. Hadi. Başka var mı bilmiyorum ama. <laughs> Gidiyorum. Aa, sebep. İlk katı bitirdik. Şimdi aşağı kata ineceğiz. Hiçbir şey almadık. <laughs> Hiçbir şeye ihtiyacımız olmadığını fark ettim. Bilmiyorum, şu çiçeklerden alsam mı onda kararsızım sadece. İstediğim tonlarda yok ama ben böyle beyaz istiyorum. Gerçekten beyaz beyaz olsun. O da yok. Bunların fiyatı zaten 15 TL. Neyse. İlk katta hiçbir şey yok. Burada yemekhane var zaten. Biliyorsunuz buranın yemekleri meşhurdur. Bayağı meşhur. Şimdi aşağı kata inelim. Biraz aşağı bakalım. Sanki elimiz boş ayrılacakmışız gibi bir his içerisindeyim. Bakalım. En sevdiğim bölüm yine peçeteler. Ama o kadar çok peçete aldım ki bu aralar peçete ihtiyacım yok. Bir de şurada var. Şuraya göstereyim. Şöyle. Değişik değişik. Fiyatlar 12 lira. Birçok rengini aldım zaten. Bende var. Çabuk da bitmiyor. Yani bayağı gidiyor. Kalın zaten peçeteleri. Bayağı kalın. Havlu gibi. Neyse. Tepsiyi de görmüştüm. İyi. Bayağı büyükmüş. İnternette bayağı bir kişi de gördüm hatta bunu. Ne gösterecektim? Şu siyah peçete. Şundan aslında böyle gönlüm almak istiyor ama fiyatı 25 TL olduğu için birçok kişide gördüğümüz normal peçetelik Goldine. Bunun fiyatı da, dur bakayım burada yazıyor mu? Kaç? 60 TL. Aynen 60 TL. Burayı da bitirdiğimiz zaman ha şurada da peçetelikler var ama şunlar mesela indirime girmiş. 9 TL'ye düşmüş. Şu 12 TL. Şu da 9 TL. Şunda benim yeşil puantiyelisi var bende zaten. Şimdi burayı da bitirelim. Sadece <laughs>
Bu da iş olsun yani.
Evet.
35 kişinin önüne arkasına geçeceğiz şunun için. Kasada.
Hayır, çok sıra olursa almayacağım kesinlikle. Ya mutfakta böyle süngerler renkli duruyor, benim hoşuma gitmiyor. <laughs>
Yalan, sırf şunu yapabilmek için aldı eline.
Ya saçmalamıyorum. <laughs> Neyse burayı da bitirelim de çıkıyoruz. İkea turunu burada bitiririm herhalde. Daha devam eder miyim bilmiyorum. <laughs> Şu tepsiler de çok güzeldi.
Evet, çok güzel de 120 milyon, o yüzden onu demek istiyor. Lan ayrıl da gel. Bunlar çift herhalde.
Neyse şöyle işte. 120 TL bu da. Yapışmıştır birbirine ya.
Alayım mı sana bunu?
Yok, istemiyorum.
Ha? İşine yarar mı?
Yok.
Yaramaz. Yaramadığı için de bunu şeye koyar, dolaba satar.
<laughs>
120, kaç? 120 mi? Ha, 50 liraya satarsın.
120 TL. Satarım. <laughs> Neyse şimdi buradan çıkalım. Aa bakın benim Amerikan servisliklerim.
Hala var zaten. 20 TL fiyatı da. Güzel ya, ben seviyorum bunları.
Fatih'le oynarız frisbee.
Tamam hadi buradan çıkalım.
Ha?
Buradan sonra ne vardı hatırlayamıyorum. Çiçek falan var galiba. Sonra forma geçeriz. İstanbul forma yani AVM'ye geçeriz. Oradan da birkaç bir şey bakarız ve <laughs> zorla güneş gözlüğü aldırtıyor bana.
Bana güneş gözlüğü alacakmıştım.
Kendimi de arada çekeyim değil mi yani? Olmaz böyle. Hiçbir şey böyle hani wow dedirtmediği için, her şey aynı geldiği için bir şey almadık. Zaten bir şey almaya gelmemiştik. Sadece bakmaya gelmiştik. O yüzden elimiz boş ayrılıyoruz. Şu bulaşık süngerlerini belki alırım. Çok sıra olursa hayatta almam. O sıraya girmem. Ama sıra olmazsa alırım. Belki 3 parça kasa boş olursa zaten bir parça ürünümüz var. Hemen geçebilirsem alırım. Öyle düşünüyorum. Bakalım. Bak şöyle. Mesela kutular olabilir. O çamaşır odasına. Mesela şu yukarıdaki beyaz gibi. Ay şurada işte. Şu beyaz gibi. 15 TL hem fiyat olarak da çok iyi. Mesela boyutu bunun çok büyük ama şu boyut iyi. Şu boyut iyidir yani. Bakalım bir dur bakacağız. Şu an çıkış noktasındayız. Vedat şuna <laughs> kafayı taktı. Diyor alalım diyor. Burada bitkiler var.
Ya bu parçası bu bir.
Neyse bir tane de saksı aldık şöyle. Bakalım alabilecek miyiz? Biz her an fikir değiştirebiliriz. Az önce videoyu çekmedim ama neredeyse çerçeve alıyorduk. <laughs> Aslında şunlardan alalım diyorum. Vedat diyor ki biz yetiştirelim. Ufaklarından alalım diyor. Bilmiyorum, bakalım, kararsızız. Ay. Öyle.
Neyi koyacağız?
Kasadayız. Elimizle götüreceğiz. Bir şey koymayacağız. Saksıyı almadı bana. Neyse. Tamam. Aldım zaten 3-5 parça bir şey. Fazla bir şey almadık. <laughs> Şu göz kısıldıysa ne oluyor? Hesap yapıyor. Şu 5 parça ne kadar tutabilir? <laughs> İşte ya çiçek aldık. Şu 25 TL'ydi. Öyle gördük. Ay düşmesin.
Kartınız var mı?
Yok hayır. Şimdi <laughs> aldığı 5 parça ürünü ödüyor. Şuradan da çiçeğimi de alayım da.
Aç da değilim ama canım dondurma çekiyor ya. Nasıl? Egzotik bir hava. Buranın sosisini herkes çok seviyor ya. Ya ben seviyorum, millet de seviyordur. Ne saçmalıyorsun acaba? <laughs> İşte sosisi güzel oluyor buranın. Bir gün deneyin. Hem de fiyatı çok uygun. Neyse biz kasadan çıktık. Şimdi ben bir su alacağım. Çok susadım. Sonra bir de dondurma yiyeceğim. Başka da bir şey düşünmüyorum çünkü karnım hiç ama hiç acıkmadı. Biz bayağı bir geç kahvaltı yaptık zaten. Yo güzel, rahat diyorum. Öyle şurası zaten İsveç market diye geçiyor. Ya da şu an sallamış da olabilirim ama market yani. Sonuçta bir market. Şimdi biz otoparka gidiyoruz. Şunları arabaya bırakırız. Ondan sonra devam ki. Aldıklarımızı arabaya bıraktık. Şimdi AVM'ye geçeceğiz. Bir içecek alacağız. Çünkü bayağı susadım. Full maskeyle gezmek gerçekten çok zorladı beni. Sonra eve geçeriz. Evde artık kapanış yaparım. Yani belki yolda da yapabilirim, belli olmaz. Çünkü aldığımız 3 parça bir şey. Onları gösterip de kapanış yapabilirim. Yani moduma bağlı. Neyse. AVM'de görüşürüz tekrardan. Şu an kısa bir içecek molası verdik. Birazcık dinleneceğiz, sonra Vedat'a gözlük bakacağız. <laughs> Ya normal şöyle ferah bir şeyler içelim dedik. Aldık. Hayır canım.
Tamam.
Ha evet, hibisküs ya. Aman kafam mı kaldı ya.
Kafam güzel senin şu an.
Böyle devam edelim mi? Oturup dinlendi. Tamam, devam ediyoruz o zaman gençler. Hadi bye. Ve çıktık. Şu an görüyorsunuz. Düşme tehlikesine karşı yanında duruyor minnoş kızımız. Artık eve dönüyoruz. Kapanışı da burada yapayım dedim. Şu an beni odaklamıyor çiçek yapraklarından dolayı. Görüntüden dolayı kusura bakmayın. Çiçeği çünkü arkaya bırakamıyorum. Ufak gibi devrilir diye korktum. Kapanışı da burada yapmak istedim. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Biz keyif aldık çünkü bayağıdır gelmemiştik. O yüzden hoşumuza gitti. Ve zaman nasıl geçtiğini hiç anlamadık. Saat şu anda 6:30. Yani bayağı bayağı zaman geçmiş gerçekten. Neyse, daha fazla çiçeklerime de işkence çektirmeden, çiçeklerime, çiçeğime işkence çektirmeden kapanışı da yapmış olalım. <laughs> Tamam, sonlandıracağım. Dur, kapanış yapacağım. Umarım videomu severek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.